Merhaba sevgili öğrenciler, ben İlknur Teacher. Bu videomuzda sizlerle 6. sınıfın 8. ünitesi olan Bookworms yani kitap kurtları konumuzu öğreneceğiz. Hazırsanız hep beraber ilk bölümümüzde başlayalım. Bu bölümümüzde sizlerle ünitemizin kelimelerini öğreneceğiz. Novel, roman, newspaper, gazete, library, kütüphane, story, hikaye, a book, elektronik kitap, magazine, dergi, bookshelf, kitap rafı, dictionary, sözlük. Şimdi de sizlere simple past tense yani geçmiş zamandan bahsetmek istiyorum. Simple past tense, geçmişte tamamlanmış, belli bir zamanda gerçekleşmiş, bitmiş ve günümüzde devam etmeyen durum veya eylemlerden bahsederken bu zaman kalıbını kullanırız. Simple past tense kalıbında kullanılan iki farklı cümle yapısı vardır. Hadi hep beraber bu cümle yapılarından ilkini inceleyelim. Birincisi eylem bildirmeyen durum cümleleridir. Bu eylem bildirmeyen durum cümlelerinde yardımcı fiilimiz was ve were'dür. Was were, to be yani am is are'ın past halidir. Eylem bildirmeyen durum cümlelerinde biz was ve were'ü öznelere göre ayırıyoruz. I, he, she, it öznelerinde was yardımcı fiilini, we, you, they öznelerinde ise were yardımcı fiilini kullanıyoruz. Tabii ki was ve were'ü olumlu cümlelerde kullanıyoruz. Bir de olumsuz cümlelerde kullandığımız wasn't ya da weren't var. Bunlar da yine I, he, she, it'te wasn't, we, you, they'de ise weren't yardımcı fiilini kullanıyoruz. Soru cümlesinde ise yine özneye göre was ya da were cümlenin başında kullanılır. Dilerseniz detaylı olarak tablomuzu inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi positive form yani olumlu cümle, negative form olumsuz cümle ve question form olmak üzere sizlere 3 tablo oluşturdum. Öznelerimize göre was ve were kullanımını, wasn't ve weren't kullanımını buradan daha detaylı inceleyebilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte örneklerimize bir göz atalım. I was overweight. Ben aşırı kiloluydum. We weren't tired. Biz yorgun değildik. Was she at school? O okulda mıydı? Eğer was ve were'le kullanılan bir soruya olumlu cevap vermek istiyorsak yes, she was. Olumsuz bir cevap vermek istiyorsak no, she wasn't diyebiliriz. Şimdi ise sizlerle ikinci cümle yapımıza bir göz atalım.
İkinci cümle yapımız eylem bildiren mekmak fiil cümleleridir. Simple past tense'de olumlu cümle yapısında fiilin ikinci hali kullanılır. Fakat olumsuz ve soru cümlelerinde fiili yalın haliyle kullanırız. Hadi gelin tablomuzu hep beraber inceleyelim. Bu cümle yapısında sizlerin de gördüğü gibi fiile was ve were getirmiyoruz sevgili öğrenciler. Öncelikle sizlerle positive form yani olumlu cümle yapısına bir göz atalım. Olumlu cümle yapısında öznemiz ne olursa olsun fiilimiz ikinci haliyle kullanılır. Fiil ikinci haliyle kullanıldığı için herhangi bir yardımcı fiile ihtiyaç duyulmaz. Negative form yani olumsuz cümle yapısına gelecek olursak öznemiz ne olursa olsun yardımcı fiil olarak didn't'ı kullanırız ve didn't'tan sonra kullandığımız fiili yalın haliyle kullanırız. Question form yani soru cümle yapısına gelecek olursak burada da yine öznemiz ne olursa olsun did yardımcı fiilini kullanırız sevgili öğrenciler. Soru cümlesi olduğu için did'i başa getiririz ve cümlemizi devam ettiririz. Bu bölümde bilmeniz gereken en önemli şey olumlu cümle yapısı için fiiller regular yani düzenli ve irregular yani düzensiz fiiller olmak üzere ikiye ayrılır. Konumuzu anlatırken en başta bahsetmiştik. Sadece olumlu cümle yapılarında fiilin ikinci hali kullanılır. Bu ikinci hal kullanımı da kendi arasında ikiye ayrılır. Şimdi detaylı olarak sizlerle düzenli ve düzensiz fiilleri inceleyelim. Öncelikle regular verbs'tan bahsetmek istiyorum. Yani düzenli fiillerden. Düzenli fiiller sonlarına belli bir kurala göre d, ed, ied eklerinden birini alırlar. Peki bu fiiller bu ekleri neye göre alırlar bir göz atalım. Öncelikle d fiilinden bahsetmek istiyorum. Simple past tense yapısında olumlu cümlelerde sonu i harfiyle biten düzenli fiiller d takısı alarak geçmiş zaman kalıbına dönüşür. Örneklerimize bakalım. Love, loved, use, used. Ed takımıza bakalım. Simple past tense yapısında olumlu cümlelerde sonu bir sesli harften sonra sessiz harf varsa bu fiiller sonuna ed takısı alır ve geçmiş zaman kalıbına dönüşür. IED takısına gelecek olursak, yine simple past tense'in olumlu cümle yapısında bir sessiz harf y ile bitiyorsa düzenli fiiller geçmiş zaman kalıbına dönüşürken fiilin sonundaki y harfi düşer ve IED takısı alır. Örneklerimize bakacak olursak study, studied, cry, cried. Regular verb'ler için bu üç kural çok önemlidir. Çünkü bu kuralları bilirseniz hangi fiil sonuna hangi takıyı alır çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi irregular verbs yani düzensiz fiillere bakalım.
İsminden de anlaşılacağı gibi düzensiz fiiller hiçbir kural ve kalıba uymazlar sevgili öğrenciler. Düzensiz fiiller geçmiş zaman kalıbına dönüşürken tamamen değişebilir ya da değişmeyebilirler. Bunlar için kesin bir kural yoktur. Aşağıda hazırladığım tablodaki fiillere hep beraber inceleyelim. Öncelikle fiilin infinitive yani yalın haline bir göz atalım. Do, gördüğünüz gibi fiil yalın bir halde ve hiçbir ek almamış. Yani fiil birinci haliyle kullanılmış. Şimdi hemen yan tarafta do fiilimizin ikinci haline bakalım. Gördüğünüz gibi bu fiilimiz past forma geçerken did'e dönüşüyor sevgili öğrenciler. Hemen go'ya bakalım. Yine go infinitive yani yalın haliyle kullanılmış. Go fiilinin past'ı went oluyor sevgili öğrenciler. Drink fiilimizin past hali drank oluyor. Son olarak read fiilimizin past hali yine read olarak kalıyor. Yukarıda bahsetmiştik. Irregular verb'lerin bazı fiilleri tamamen değişirken bazıları değişmeyebilir demiştik. Bunlar için kesin bir kural yoktur. Ben irregular verb'lerde işinize yarayabilecek belli başlı kelime listesini videomuzun sonuna ekleyeceğim. Sizler dilerseniz orada daha detaylı inceleyebilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte eylem bildiren fiil cümleleriyle ilgili örneklerimize bir göz atalım. Pozitif formda I play football. Ben futbol oynadım. Gördüğünüz gibi buradaki play düzenli bir fiil olduğu için ed takısı almıştır. İkinci örneğimize bakalım. I went to Gaziantep. Ben Gaziantep'e gittim. Went fiilimiz irregular verb olduğu için go went'e dönüşmüştür. Negatif forma bakalım. I didn't play football. Ben futbol oynamadım. Gördüğünüz gibi burada play fiilimiz yalın haliyle kullanılmış. I didn't go to Gaziantep. Ben Gaziantep'e gitmedim. Yine burada go fiilimiz yalın haliyle kullanılmış. Question form yani soru cümlelerine bir göz atalım. Did you play football? Sen futbol oynadın mı? Eğer cevabımız olumluysa yes I did, olumsuzsa no I didn't diyebiliriz. Did you go to Gaziantep? Sen Gaziantep'e gittin mi? Yes I did ya da no I didn't şeklinde cevap verebilirsiniz. Yine soru cümle yapımızda da fiil yalın haliyle kullanılmıştır. Bir diğer bölümümüz olan Simple Past Tense'te genellikle çok sık karşımıza çıkan question words'ler sevgili öğrenciler. Cevapları yes veya no olmayan bilgi soran soru kelimeleri. Bunlar nedir? What, ne, where, nerede, when, ne zaman, why, niye, which, hangi, who, kim, whose, kimin, What time ne zaman, how nasıl, how many kaç tane, how much ne kadar, how long ne kadar süre, how often ne sıklıkla. Bu soru bildiren kelimeleri gördüğümüz zaman sevgili öğrenciler her zaman için cümlenin en başına eklemek zorundayız. Hani biz soru cümlesi yaparken yardımcı fiili başa getiriyorduk ya. Eğer bunlardan bir tanesini görürseniz yardımcı fiilden önce question words'leri ekleriz ve daha sonrasında yardımcı fiilimizi getiririz. Şimdi sizlerle İngilizce'de adverbs of time yani zaman zarflarını inceleyeceğiz. Simple past tense'te çok fazla karşımıza çıkan ve cümlenin simple past tense olduğunu belirten zaman zarflarını hep beraber inceleyelim. 3 minutes ago, 3 dakika önce, an hour ago, 1 saat önce, 2 days ago, 2 gün önce, 4 months ago, 4 ay önce, 3 years ago, 3 yıl önce. Gördüğünüz gibi ago kelimesi bize önce yani geçmişi vermektedir. Last kelimemizi inceleyecek olursak, last night, önceki gece, last week, önceki hafta, last month, önceki ay, last year, geçen yıl, last summer, geçen yaz, last winter, geçen kış, last autumn, geçen sonbahar, last spring, geçen ilkbahar. Last kelimemiz de yine bizi simple past tense'e götürüyor sevgili öğrenciler. Bunun yanında bir de yesterday kelimemiz var. Yesterday dün demektir. Yesterday morning, dün sabah, yesterday evening, dün akşam gibi. Bir diğer zaman zarfımız ise once upon time. O da bir zamanlar demek. Bunun yanında before kelimemiz de yine önce demek sevgili öğrenciler. Bu zaman zarflarını gördüğümüz zaman simple past tense cümlesi olduğunu çok rahatlıkla anlayabiliriz. Ünitemizin kelimelerini ve konu anlatımlarını öğrendiğimize göre şimdi sizlerle birlikte egzersizlerimizi yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle egzersizimiz bizden ne istiyor bir göz atalım. Put the verbs in brackets into the simple past or past continuous. Parantez içerisindeki fiilleri simple past tense veya past continuous tense'e göre yerleştiriniz. Hemen ilk egzersizimizle başlayalım. Helen blah blah her weekly shopping when she blah blah her old friend June. Öncelikle size biraz when'den bahsetmek istiyorum. When geçmiş zamandaki iki cümleyi birbirine bağlar. Bu durumda cümleye öncelik ve sonralık ilişkisi yükler. Bir eylem başka bir eylemden sonra meydana gelmiş olur. Hemen egzersizimizi bir Türkçe'ye çevirelim. Ne diyor? Helen eski arkadaşı June ile Tanışmış olacak çünkü parantez içerisinde meet var. Tanıştığında, çünkü when var orada, haftalık alışverişini yapıyordu diyeceğiz. Böyle bir duruma göre doğru cevap ne olacaktır? Helen was doing, yapıyordu, past continuous tense olacak ve her weekly shopping when she met her old friend June. Öyleyse birinci boşluğumuzda was doing, ikinci boşluğumuzda da met gelecek. İkinci egzersizimize bakalım. The sun blah blah when I blah blah up this morning I blah blah so tired. Hemen bir Türkçe'ye çevirelim bu cümlemizi. Bu sabah kalktığımda güneş parlıyordu. Çok yorgun hissediyorum diyeceğiz burada. Peki öyleyse parlıyordu diyebilmek için ne yapacağız? The sun was shining. When I got up this morning, I felt so tired. Hemen üçüncü egzersizimizle devam ediyoruz. Jim blah blah at one airport while Max blah blah at the other. What a disaster. Bu cümlemizde de yine while bağlacı var sevgili öğrenciler. While cümleciği genellikle temel cümledeki eylem sırasında devam etmekte olan bir başka eylemi anlatmak için kullanırız. Bu nedenle while kullanılan cümlede past continuous tense, ana cümlede ise simple past tense kullanılmalıdır. Formülümüzü bu şekilde ele alacak olursak cümlemize ne diyeceğiz? Jim was waiting at one airport while Max was waiting at the other. What a disaster. Dördüncü egzersizimizle devam ediyoruz. It's blah blah very hard, so the referee not to play the match. Hemen yine cümlemizi Türkçe'ye çevirmeye çalışalım. Yağmur çok sert, bu nedenle hakem maçı oynamamaya karar verdi diyeceğiz. Hemen yerleştirelim cümlelerimizi. It was raining very hard, so the referee decided not to play the match. Beşinci egzersizimizle devam ediyoruz. When the police blah blah at the party, the music very loud and everybody blah blah. Parantez içerisindeki kelimelerimizi inceleyelim ve yine hemen Türkçe'ye çevirelim. Ne diyor burada? Polis partiye vardığında when kullanılmış, müzik çok yüksek sesle çalıyordu ve herkes bağırıyordu diyeceğiz. Yine when'i baza alarak fiillerimizi yerleştirelim bakalım. When the police arrived at the party, the music was playing very loud and everybody was shouting. Hemen altıncı örneğimize geçiyoruz. The mail blah blah very late today. It's blah blah after 11 o'clock.
Posta. Posta çok geç ulaştı. Saat 11'den sonra geldi diyoruz burada. Peki nasıl yerleştireceğiz o zaman? Ne diyebiliriz? The mail arrived very late today. It came after 11 o'clock. 7. egzersizimizle devam ediyoruz. John blah blah very angry this morning. She blah blah to an important client and someone the room without knocking. Yine parantez içerisindeki kelimelerimizi inceledikten sonra ne diyebiliriz? John bu sabah çok sinirliydi. Önemli biriyle konuşuyordu ve biri kapıyı çalmadan içeri girdi diyeceğiz. Hemen yerleştirelim. John became very angry this morning. She was speaking to an important client. The someone entered the room without knocking. 8. egzersizimizle devam edelim. Hank blah blah in the kitchen. His sister blah blah help but Hank blah blah. Ne diyor 8. egzersizimize? Hank mutfakta yemek yapıyordu. Kız kardeşi bir teklifte bulundu Hank'e ama Hank teklifi reddetti diyeceğiz. Hadi hep beraber parantez içerisindeki fiillerimizi doğru bir şekilde yerleştirelim. Hank was cooking in the kitchen. His sister offered to help but Hank refused. Bu kadar basit. Bir diğer egzersizimize geçebiliriz. Hemen egzersizimiz bizden ne istiyormuş bir göz atalım. Circle the correct one. Doğru olanı işaretleyiniz diyor. Okuyalım bakalım ilk egzersizimizi. There are lots of textbooks or recipe books for my classes in my school bag, so it's very heavy. Örneğimizi detaylı incelediğimiz zaman şunu diyebiliriz ya da size şunu sorabilirim. Biz okul çantamızda ders kitabı mı taşırız yoksa yemek kitabı mı? Çünkü ilkin textbooks diyor, öbüründe recipe books diyor. Doğru cevap ne olacak? Tabii ki textbooks. İkinci örneğimize bakalım. Let's buy a poetry or guidebook to plan our journey to Spain. İspanya yolculuğumuzu planlamak için bir şiir kitabına mı ihtiyacımız var yoksa bir rehbere mi? Tabii ki de guidebook diyeceğiz. Üçüncü örneğimize bakalım. If you don't know how to operate the office machine, you should read it atlas or manual. Kahve makinesini nasıl çalıştıracağını bilmiyorsanız atlası mı yoksa kılavuzu mu okumalısınız diye soruyor. Tabii ki doğru cevabımız manual olacak. Dördüncü örneğimize bakalım. You should write a or an biography or autobiography about your life. I think it is full of adventure. Hayatınızla ilgili bir biyografi ya da otobiyografi yazmalısınız. Bence macera dolu diyor. Kendi hayatımızdan bahsedeceksek tabii ki otobiyografi olacak cevap. Beşinci örneğimize bakalım.
I like fiction, so I read lots of novels or newspapers. Kurguyu seviyorum. Bu yüzden çok fazla roman mı okurum yoksa gazete mi okurum? Tabii ki de novel olacak. Ve son olarak 6. örneğimize bakalım. I need to look up the meanings of some words. Can you lend me your encyclopedia or dictionary? Bazı kelimelerin anlamlarına bakmam gerekiyor. Bana sözlüğünü ya da ansiklopedini ödünç verir misin diye soruyor. Doğru cevabımız tabii ki dictionary olacak. Şimdi sizlerle birlikte quiz sorularımızı çözmeye başlayabiliriz. Hemen ilk quiz sorumuzla başlayalım. Choose the correct option. Doğru seçeneği işaretleyiniz diyor. Cümlemize bakalım. Tina is interested in cooking. Let's buy a blah blah for her. Evet sevgili öğrenciler, burada yapmanız gereken şey çok basit. Zaten bize anahtar kelime olarak cooking verilmiş değil mi? Yani yemek yapmak. Peki biz yemek yaparken hangi kitaptan yardım alırız? Recipe book, tarif kitabı, yemek kitabı, poetry book, şiir kitabı, guide book, rehber. Yani bunlardan hangisi doğru cevap olacak? Tabii ki de A şıkkı. İkinci quiz sorumuzla devam ediyoruz. Hemen bakalım. Choose the correct option. Yine doğru olan seçeneği işaretleyeceğiz. While I blah blah in the forest, I saw an. Ben size egzersizlerin ilk bölümünde while'dan bahsetmiştim. While'dan hemen sonra ne gelecekti? Present continuous tense. Yani was ing. Öyleyse doğru cevabımız ne olacak? Tabii ki de C şıkkı. While I was in the forest, I saw an. Üçüncü quiz sorumuzla devam ediyoruz. Choose the correct option. Doğru seçeneği işaretleyiniz diyor. Hemen cümlemizi bir okuyalım. When David blah blah home from work, she was talking on the phone. Ne diyor bu cümlemizde? David işten eve geldiğinde Sue telefonla konuşuyordu. Geldiğinde diyeceğimiz için tabii ki de doğru cevabımız came olacak. Yani fiilin ikinci haliyle kullanmış olacağız. Irregular verbs yani düzensiz fiil olduğu için. Şimdi dördüncü quiz sorumuza devam ediyoruz. Choose the correct option. Doğru seçeneği işaretleyiniz diyor. Lisa was blah blah for work, so she took a taxi. Ne diyeceğiz burada? Lisa işe geç kaldı, bu yüzden taksiye bindi diyeceğiz. A şıkkımıza bakalım. Early, erken değil. B şıkkımız late, geç. Ve C şıkkımız fast, hızlı diyor. Doğru olan seçeneğimiz tabii ki de B şıkkı olacak. Beşinci quiz sorumuzla devam ediyoruz. Choose the correct option. Doğru seçeneği işaretleyiniz diyor. Cümlemize bakalım. We were all blah blah when the plane landed safely. Uçak güvenli bir şekilde indiğimizde hepimiz nokta nokta olmuştuk. Bakalım ne olmuşuz? A. Scared, korkmuş. B. Tired, yorgun. C. Relieved, rahatlamış. Tabii ki de uçak güvenli bir şekilde indiği zaman ne olmuş olacağız? Rahatlamış olacağız. Yani C şıkkı relieved olacak.
Videomuzun son kısmında sizler için hazırladığım Irregular Words ve Word List'i incelemeyi unutmayın sevgili öğrenciler. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.